Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün şöyle yine kargo hazırlığımız var arkadaşlar. Emine Hanım'a Adana'ya göndereceğiz. O çelik kargosu istedi. Evet, bugün şöyle çeliklerden alalım bakalım. Şimdi Bismillah diyerek sökümlere başlayalım arkadaşlar. Bismillah. Evet. Şöyle toprak biraz sertleşmiş. Ona şöyle Viktor'dan koyalım iki tane. Evet, çelik kargosu. Şu güzellikten verelim bir tane. Şu tepe çeliğini vereyim. Evet. Bakın çok güzel bu da. Şimdi şuradan letizya verelim. Kızaran letizyamızdan. Bakın. Letizya. Letizya, letizya. Evet. Evet. Bakın kocaman. Ve güçlü bir şekilde daha kolay tutacaktır bu. Evet arkadaşlar. Şimdi şunlar küçük. Bunu alayım. Çizgili aynıyım. Onu alamadım. Ama almak istiyorum. Evet. Şöyle. Çizgili aynıyım. Şurada güzel bir sukulentimiz var. Bu da çok güzel. Evet. Şurada bir tane marron gördüydüm. Ama neyse bakalım. Şunu alalım.
Ve şuradaki güzel kızdan alalım bir tane. Bu da çok güzel. Şurada palmerimiz var. Palmeri de verelim. Şimdi arkadaşlar şunları ben şunlar şunlar özel almıştım. Bunlar biraz fiyatlı olduğu için böyle bunlar almak isteyen arkadaşlar varsa bunun tanesini yüz yirmiden veririm arkadaşlar. Bunları böyle ayrı ayrı almak isteyenler. Ayrıca büyük kelleli sukulentlerim var böyle. Bunlar elli T L'ye vereceğim arkadaşlar. O çok uygun fiyata. Yani bu fiyata sukulent bulamazsınız. Bakın kocaman böyle ne diye Magic Red'ler çok güzel. Anaç ve en kısa sürede de yavru yapacaklardır bunlar. Evet, böyle. Şimdi şurada bir tane arada küçük kalmış. Bunu vereceğim arkadaşıma. Bu da çok güzel. Ve şundan çelik alacağım. Evet. Bu çok kırmızı oluyor böyle kıpkırmızı. O kadar güzel kırmızı oluyor ki. Bir tane şurada güzel bir tür var. Evet. Bakın. Şöyle güzel bir türümüz var. Bunu da dibinden aldık. Evet, şurada palyaço var arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu palyaço da çok güzel böyle. Ya da şu kellesini vereyim. Şu otursun. Biraz güçlü olsun, daha çabuk tutsun. Evet, bu şekilde. Böyle. Bunun tırnak uçları kızarıyor tam.
Ve şurada var bir tane. Biraz da renklerden de koyalım. Güzel olsun kargomuz. Şuradan Bangkoklu koyalım. Evet, bakın. Bu şekilde. Ve şurada evet kivimiz var. Evet arkadaşıma şuradan güzel bir aqualis gönderelim. Bunu da böyle. Bakın. Bu şekilde. Hatta şu yaprakları da alalım. Biraz zor koptu. Ve şuradan şunu vereceğim arkadaşıma. Böyle bronze. Yani Vera Higgins aslında. Kızaran türü. Bir tane pulvinata alalım. Buralarda şurada var bir tane. Şurada çelik vardı. Dur çeliğin birini göndereyim arkadaşıma. Evet bakın. Çok güzel. Evet. Şuradan bunu gönderelim. Evet bu da bebekli çıktı. Büyük olanlardan köklü veriyorum. Şundan vereceğim çelik. Şurada büyük var, daha büyük var. Evet. Bakın böyle.
Şuradan bir tane güzelinden baldi alalım. Evet, bakın çok güzel. Bu da çok güzel renkleniyor. Başka? Şu sevda ağacını vereyim. Ona da bir tane şuradan kıvırcıktan gönderelim. Bu özel tür aslında. Çok güzel. Evet. Çoğu özel tür aslında benimkilerin. Bu şekilde arkadaşlar. Kargomuz böyle. Bir sayalım bakalım kaç tane oldu. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Dört tane daha var. Dört tane daha var. Evet. Buradan bir tane küba keki gönderelim. O da çok güzel oluyor. Evet. Şöyle. Bir tane buz çiçeği koyalım. Evet. Şöyle buz çiçeği koydum. Şöyle hediye koyayım bundan bir tane. Başka Şöyle profilika var. Bundan koyalım. Bir tane de şundan koyalım. Evet. Böyle bu şekilde kargomuz hazırlandı arkadaşlar. Böyle Emine Hanım güzel günlerde güle güle büyütsün inşallah. Sağlık ve mutlulukla bizim sukulentlerimizi tercih ettiği için çok teşekkür ederiz. Bu şekilde bol bol arkadaşımıza gönderiyoruz arkadaşlar. İyi günler hepinize.